Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle İzmir D20 Masaüstü Oyunları Kulübü'nde size tanıtacağım işte, başka bir şey yok. Şimdi buraya ilk girişte bir masa var.
Yemeye başlayacağım kendimi.
Sonra yukarıda kutu oyunu oynamak için masalar falan var. Burada bazı kutu oyunları var. Valla bu kısmı geçeceğim hızlı. Burada çizgi romanlar var.
Oğlum Star Wars'un incir romanlarına bak.
Da manga, çizgi roman karışımı şeyler var burada.
Bir sayfasında reklam var.
Burada figür yapmışlar. Funko'lar var. Bakayım, güzel Dumbledore var ama tabii ihtiyacım yok Funko'ya. Figürle alakam yok şu an. İleride olabilir. Sonra Magic the Gathering'den bir tane koymuşlar. Magic'e de başladım bu arada. Daha başlangıç Star Wars var buralarda.
Yani aynen bir de.
Daha yeni başladım ama böyle gider. Burada da Star Wars'un figürleri var. Biraz gösteremedim. Sonra burada buraya geçince burada böyle peluşlar koymuşlar.
Dikkat edelim, çarpmayalım.
Bilmiyorum neden. Burada galiba kutu oyunu anlatım şeyleri var. Star Wars'un bir tane defteri var. Burada Perfect Fit Dragon Shield sleeve'ler var. Dragon Shield sleeve'leri tavsiye ederim. Clear sleeve'lermiş, yani şeffaf sleeve'ler. Galiba öyle. Ama Dragon Shield'ın öbür sleeve'leri de çok güzel. Yani şunlar. Belki alabilirim bugün. Bunlar falan. Ya tek renk hem deckiniz için hem koleksiyonunuz için çok güzel sleeve'ler var burada. Bunlar yüzlü galiba. Bilmiyorum. Mesela pembesi. Bir şey yazmıyor. Bu sırada çok gürültü var. Yandan yol geçiyor o yüzden. Burada ya benim anladığım 60 liraya yüzlü bunlar. Bakayım. Yazmıyor. Neyse, yüzlü gibi geliyor bana. Sonra burada garip bir top loader var. Niye bu kadar büyük bilmiyorum. Toplu koymuşlar. Herhalde başka seriler için. Spor kartlarının bazıları için olabilir. Dragon Shield gibi tek renk sleeve'ler var. Kırmızı ve beyaz kalmış. Burada deckler var. Magic var. Ultra Pro'nun var. Burada sleeve var. Penny sleeve. Top loader da şu arkada gördüm. Böyle top loader'lar var. Sonra burada Eclipse'in deck box'ları. Burada büyük bir deck box. Burada da tek renk sleeve'lerden bir tane daha var. Altı da dolu bu sırada sleeve. Bayağı var. Dragon's Maze deckleri var galiba burada. 3 tane. Yukarıda da pre-release Magic the Gathering'ler var. İşte ne bileyim. Bloomburrow olsun, o da iyi bir set. Final Fantasy de var. Güzel.
Ravnica'dan bir sürü var. Çok fazla bilmiyorum. Burada da Pre-Release'lerin biraz daha başka versiyonları var. Çok bilmediğim için çok şey yorum yapamayacağım. Sonra burada bazı paketler daha görmüştüm. Burada Final Assassin's Creed var. Burada Final Fantasy Collection Booster var. Şu an Türkiye'de, dünyada çok Magic için ve bayağı pahalı satılan ve bayağı zor bulunan bir paket. Çünkü Collector's Booster'da Play Booster'a göre çok daha iyi art kartlar çıkabiliyor diye biliyorum. Burada öbür setlerden var. Çok da gözüme çarpan bir şey yok Lord of the Rings gibi. Onlar yana yok galiba. Sonra buraya gelince Magic the Gathering devam ediyor. March of the Aftermath Booster var ama biraz küçük, 5 kartlık. Sonra onun Draft Booster'ı var. The Play Booster'ı var. Yok, bu Duskmourn Play Booster'ıymış. Yukarıda 2015 Edition. Bayağı eski duruyor. Sonra burada da Eternal Masters'ın booster'ı var. 15 kart booster diyor. Play mi draft mı bilmiyorum. Sonra burada Aetherdrift'in Play Booster var. Güzel duruyor. Benim şu an sadece bir tek var ama bir deck var ama Magic koleksiyonuna başlamak istiyorum. Outlaws of Thunder Junction, bilmiyorum bu seti. Sonra alta gelince Flesh and Blood diye bir şey var. Bunu ilk kez duydum. Sonra böyle gelince burada Magic Edge of Eternity'sin Play Booster'ı var. Tabii Play Booster'la Collector Booster'ların fiyatı farklı oluyor. Jumpstart Booster diye bir şey var burada Magic the Gathering Foundation serisinden. Burada bunlar var. Brothers War Draft Booster var. Brothers War'da sanki Transformers vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sonra Lord of the Rings Set Booster şeyinde ve yukarıda Final Fantasy'nin Play Booster'ını gördüm. Bu da valla fiyatını bilmiyorum ama o kadar pahalı değil tabii. Collection Booster kadar. Çünkü Play kartlar çıkıyor daha çok. Zaten hepsi playable kartlar ama yani öyle çıkıyor. Burada bazı Commander deckler var galiba. Mesela Edge of Eternity Commander deck var burada. Throne of Eldraine Blue Team Booster var. 35 kart var. Bu sanki, evet, Fallout Commander deck. Geniş olanlar öyle oluyor. Sonra Doctor Who var. O da popüler olanlardan. Sonra March of the Machine var. O da çok fazla gördüm burada March of the Machine. Sonra Warhammer var. Bir Warhammer daha var. Ve Final Fantasy Commander Deck var. Commander Deck var.
Evet, Mossy falan yazıyor. Bunda da bir tane holo var. Promo galiba. Altta Commander tekli deckler devam ediyor galiba. Dominaria United. Çok okuyamıyorum çünkü bilmediğim için. Dominaria United bir tane daha var. Bunu da görmüştüm. İkinci kez görüyorum. New Capenna bu güzelmiş holosu. Magic'te ne diyorlarsa artık holo değil de. New Capenna yine. Commander Masters. Commander'dan Commander Masters yazıyor. Aa, Aetherdrift Commander'daki. Aetherdrift nedense çok büyük bir sempati <laughs> besliyorum Aetherdrift'e. Sebepsiz. Aşağıda Magic Explosive Ixalan diye box var. Sonra böyle boxlar var. Burada deck var sanki. Challenger deck diyor. Kaç kart bu? 60 kart deckmiş bu da. Challenger deck diyor. Start standart diyor. Sonra burada Commander var. Adaptive Enchantment'ın. Burası böyle, bir de üstte bundle'lar var. Böyle spellbook'lar var. Arkada birkaç tane var. Sonra bundle'lar başlıyor. Duskmourn, House of Horror, Edge of Eternity. Böyle çok garip Duskmourn bir şey box ama çok güzel duruyor. Televizyon tasarım var. Galiba iki tane Collector Booster. 6 tane Play Booster. Bir tane özel zar. Çok güzel tutamıyorum şu an. Bir de Full Art özel kart diyor. Sonra burada Horizon 3 ve Tarkir Dragonstorm'un boxları var. Final Fantasy'nin Starter Kit'i var. Final Fantasy çok büyük bir hype oldu. O yüzden Modern Horizons 3 ve Aetherdrift'in bundle da var. Bunlar bundle. Bir de Beginner Box of Foundations'ın başlayanlar için önerilen bir şey diye biliyorum. Sonra buraya gelince burada kutu oyunları var. Bunları çok anlatmayacağım. Burada çizgi roman var. Böyle bir sürü. Burada başka bir kart oyunu deck'i var. Sonra altta Yu-Gi-Oh başlıyor. Yu-Gi-Oh hiç bilmiyorum. Yani Magic'i azıcık biliyorum ama Yu-Gi-Oh hiç bilmiyorum. Yani böyle bir göstereyim, en azından ne olduğuna bakın.
Burada boosterlar var. 25 Century diyor, herhalde önemli bir şey. Bilmiyorum hiçbir şey. Box deck galiba bunlar. Egyptian God Deck diyor. Sonra Yu-Gi-Oh! Böyle kartları var. En son yukarıda da asıl olay Pokemon var. My First Battle Deck'in ikisi de var galiba. Evet, ikisi de var. Charmeleon, Squirtle ve Bulbasaur Pikachu var. Biri elektrik, yeşildeki, öbürü de ateş ve sudaki. Burada bazı deckler var. O başlangıç deck'i aslında, yani öğrenmek için. Ampharos EX Battle Deck var. Sonra burada Infernape V Showcase ve Boltund V Showcase var. Ve burada League Battle Deck'ler var. League Battle Deck'ler aslında çok güzel bir şey çünkü bayağı bir kart çıkıyor içinden, promolar dahil. Koleksiyon için de çok güzel bence. Rapid Strike Urshifu V Max 2 tane var. Rapid Strike Urshifu V 2 tane var. Ayrıca içinde deck kutusu falan olduğu için bir de onun Rapid Strike diye Single Strike vardı. Onu çıkartamadım. Sonra yukarıda Blissey Pokemon Go tini var. İçinden 4 tane Pokemon Go paket çıkıyor ve Blissey promosu var. Bir de tin tabi, güzel. Burada da Evolving Skies şeyinin içinde Chilling Reign'den birkaç paket var. Chilling Reign hit rate'i kötü ama ben kartlarını ve seti çok seviyorum. Bir kere bir arkadaşıma açtırmışım Chilling Reign ve hiçbir şey çıkmadı. Ama yine de güzel bir set. Yani ben tasarımları falan seviyorum. İşte Gold Snorlax kartı olsun. Ne Zapdos'u ya. <laughs> Neyse işte onun şeysini ben hatırlayamadım ismini. Burada da Astral Radiance var birkaç tane. 9-10 tane var galiba. Astral'le arkadaşımın en sevdiği set. Sevilir ya, Astral seviyorum ben. Burada Destined Rivals. En son çıkandan bir önceki çıkan, yani Black Bolt and Wildfire İngilizceye geldi. Bilmiyorum ne zaman yükledim, şu an yükledim bu videoyu bilmiyorum ama ondan önce gelen Destined Rivals. Çok büyük bir hype oldu bu sete çünkü Team Rocket temalı. Ama çok büyük de yani beğenmeyen çok insan da oldu. Çünkü Team Rocket Jesse James olmadan bir Team Rocket seti yaptılar ama yine de ben bayılıyorum bu sete yani. En çok açmak istediğim setlerden biri bu. Altta da bir booster box var. Ve yanında Aenos Berry Bolt EX Premium Collection var. Bildiğim kadarıyla iki Journey Together, bir Obsidian Flames, bir Paradox Rift, Bir Twilight Masquerade galiba. Bir de bu çıkıyor. Bir de promolar var. Bir de bu promo şeye çok benziyor aslında. Black Star promo. Journey Together setindeki Full Art Inox Bellibolt EX'e çok benzetiliyor ama çok yakındı ya galiba. Ya bundaydı ya Garchomp'taydı o özelliklerden biri. Hatırlamıyorum ama yani öyle bir tanesi de var. Burada da Pokemon XY'ın kitapları tamamen var. Burada Destined Rivals Booster Box'ın içi gözüküyor. 36 paket olan çok güzel Booster Box. En çok açmak istediklerimden biri. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Burada kutu oyunları devam ediyor. Kutu oyunlarını çok bilmiyorum. Burada devam ediyor. Anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Burada kutu oyunları yine Magic the Gathering'ler. Magic'ten bayağı var. Magic oynayan da çok insan var burada. Şu Dragon Shield'lardan belki alabilirim. Aldıysam videoyu devam ettirmişimdir. Şunlar çok tatlı. Da Marvel'lar var. Yani İzmir'de olanlar için söylüyorum. Gelebilirsiniz, çok güzel bir yer. Marvel var. Sonra bu ne? DC'nin başka kitapları var. Kitap mı çizgi roman mı bilmiyorum. Üstte başka şeyler de var. Böyle Revel, heykel, Lego falan var. Lego'nun bir tane var aslında da. Ben aslında bir yandan Lego koleksiyoncusuyum. Belki video çekerim. Ve seneye Lego'nun Pokemon'la anlaşması var. Yeni setler gelecek. O zaman kanal için Lego setleri de çekebilirim. Ve detay da çok güzel. Bir tane kask gibi bir şey var. Heykel yapmışlar. Çok güzel. Şimdilik bu kadar. Devam ederse videoyu sonra devam ettireceğim.